Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Allah
Bak sıçtım. Sıçtım.
Yusuf'la beraber Survival Games'in ikinci partını oynayacağım. Komik oyuncu olarak onu şey yaptım. Oha oha lan yürü git.
Lan vurma. Ne oluyor lan? Hop dedik.
Salak ya.
Lan. Lan ölüyorum ha. Abo yemek ver yemek.
Al bir tane var zaten.
Yemek ver.
Al.
Yer.
Al. Allah lan düşüyordum, korktum lan.
Yerdin mi? Aa, yemek yok.
Allah Allah.
Ah, burada nerede?
Oğlum biraz. <laughs> Lan.
Yemek aha buldum. Rahat dur ya.
Aa.
Oğlum ben çok kötü durumdayım şu an.
Gel gel yemek arayak ya biraz.
Kaç canım?
Biraz gel gel açılak.
As, abo, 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 abo.
Çüş çüş nereye düştün lan?
Eşhedü en la ilahe illallah. Anam, kelime işaret getiriyorum ben. Ya abi sen niye mi ihtiyacını karşılamıyorsun ki ya?
Ya oğlum ben nereden bileyim ya, Allah Allah.
Bağırma lan milletin içi. Aa ben domuz buldum. Gel merhaba domuz.
Sen oralara git. Ya oğlum videodayız lan sapık. Sapık ya. Maynak.
Gerizekalı.
Maynak nedir ya?
Ne bileyim. Aa lan bir tane domuz öldürdüm, eti çıkmadı.
Allah'ım. Aa çıktı kör iki tane.
Hayır oğlum iki tane domuz öldürdüm, birinin çıkmadı.
Biz caniyiz, domuz öldürüyoruz.
He abi tövbe günaha gireceğiz lan, Ramazan Ramazan. Bir de Ramazan'da çekiyoruz video var ya, domuz öldürüyoruz ya.
Tövbe estağfurullah. Ama oyun oğlum ne yapalım ya?
En güzeli <laughs> en güzeli domuz.
O mu hayatta kalsın biz mi?
Ay inek, domuz demişim, tövbe tövbe.
Aynen.
En güzeli inek.
Aha inek. Aha inek buldum.
Gel üstüne binek.
Mö gel.
Be.
Mö gel diyorum, tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Kemo.
Oho bak benim zırhım var. Hı hı. Vermeyeceğim. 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 Benim değil mi?
Siktir git.
Vermeyeceğim.
Abo ben çiğ çiğ et yedim ya.
Mal.
İki tane etim var baba, tamam.
Hayırdır lan, benim de iki tane var. Hem de inek eti. Ha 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 vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Benim değil mi?
Veren amına koyayım.
Vermeyeceğim.
Abi ben zombi eti buldum. Nasıl olsa zehirlenme de yok. Ben löpür löpür götürürüm bunları.
Zehirlenme var. Zehirlenirsin.
Bak.
Vay zehirleneceksin şimdi.
As.
<laughs>
As eşeği anne.
Oha 24 saniye kesin öleceksin.
Lan oğlum bak öyle konuşma. Öyle konuşma. Konuşma.
Lan yemek ye yemek.
Boşa gitti domuz etim ya.
Öleceksin lan.
Aa, gideceğim ben.
<laughs> Ölürsen eşyalarım bana kalır.
Aha. Aha.
Öldün.
Oh kurtuldum yarım canda. Çok seviyorum Minecraft'ı. Allah belanı versin.
Vurayım mı lan? Vurayım mı lan?
Abi abi özür dilerim abi.
<laughs> Yo lan şaka yapma.
Abi lütfen abi yapma. Silahlar abi.
Ben niye vurayım lan?
Oğlum bir tane inek etim kaldı. Başlayacağım yapacağınız işe. Oğlum bir blok aşağı düşsem gideceğim ha.
Yapacağınız işi ya.
Baba çok kötü.
Söyle lan o lafı.
Bana ne oğlum, yok lan şimdi.
Söyleyeceğim. Ha, vermeyeceğim, söyleyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim, söyleyeceğim, tövbe estağfurullah.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Şizofren.
Aha inek. Gel buraya.
Abo ben senin yatağını kırdım yanlışlıkla lan.
Abi ineğin kafası kare lan. <laughs> Bir şey lan.
Bekliyorsun oğlum. Bütün her şey kare oyun olan oyunlarda şeyden o her şey neyse konuşamadım.
Bir daha bir şey soracağım. Elma niye kare değil? Hadi bunu açıkla.
Onu bilimciler bile açıklayamadı. Ben mi açıklayacağım?
O kadar yuvarlak olan şeyler kare ama bir tek şey kare değil.
Yok lan, elmanın da pikseli kare. Oğlum domuzlardan et düşmüyor lan bazen, nasıl iş bu?
Biliyorum. Bu yeni özellik galiba. Hiç bilmiyorum valla.
O bana
Biliyorum diyorum, hiç bilmiyorum diyorum yani.
senin gibi bir akıl işte, zeka gibi.
Ama maden buldum lan. Yo lan, bu maden bizim madenin girişi zaten.
Muaden.
Lan inek, küçük ineksin zaten, git şuradan lan, bana mı dayandın lan bunu?
<laughs>
Allah!
Koyun keserken oldu lan.
Creeper. Yürü git.
Allah belanı versin, korktuğun şeye bak ya.
<laughs> Bak şimdi bağlayacağım.
Ya abi ya.
<laughs> Valla ben hiçbir şey ellemiyorum kardeş.
Sikeceğim yapacağınız işi amına sokarım ya.
Gel. <laughs> Gel ben. Aa bak buradayım, bak bak buradayım, ben zıplıyorum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Görmedim geri zekalı.
Hop hop hop.
Kim zıplatıyor seni?
Hop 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 kimse. Hop hop hop.
Thug Life koy oraya, Thug Life koyacaksın oraya. Ne koydum be. Kemo.
Heh.
Açılmıyor ki.
Al yayını. Ya o yok lan, o benim yayınım.
Yürü git.
Hayır oğlum, kendi yayınımı. Aha dur.
Her şey benim bu dünyadaki.
Al kılıcını da al.
Nerede lan kılıcım?
Kılıca bak.
Kılıcım nerede? Aa burada lan.
Taş kılıç.
Ver lan, ver kılıcımı ver.
Lan döverim ha. Gel lan buraya, ben de sana vuracağım bir kere.
Ben sana seedle vurdum. Ben sana seedle vurdum.
Oha iki kalbim gitti lan, yalancı. Öyle.
3 kalbimi götürdün sen benim.
Ama sen iki kalbimi götürdün, bana ne?
Tamam ben sana bir tane daha vuracağım. Seedle, seedle, seedle.
Yo siktir.
Dur bakayım, bakacağım kaç kalp götürdün seed.
Tamam bir kalp. Aa! Can gitmedi sonunda.
Ne bağırıyorsun lan deli?
Bilmiyorum valla. Aa tavuk var.
Şizofren.
Tavuk.
Küçük lan küçük bırak.
Biliyorum biliyorum.
Tavuk seni sikerim.
Allah'ım ya, tavuğa ya bak.
Yavaş tövbe.
<laughs> Git lan kendine ocak yap.
Adamlar ulan yürü git lan. Kim kaparsa aha ben kaptım. Aha ben kaptım. Aha ben de kaptım. Aha ben abo konuşmayı unuttum.
Arkandan ben çok pis şey yapacağım.
Ağzına sıçarım sen ben çocuğum.
Aa!
Cezanı verdi. Ramazan Ramazan bunları yapıyorum.
Oha. Bak kaç dakika video oldu? He tamam 6 dakika.
Kaç dakika video oldu? Kaç dakika olmuş?
6 dakika.
Oha lan biz 6 dakikada mı çekiyoruz?
He.
6 dakikada bu kadar az şey yaptık.
He bilmiyorum vallahi.
Ne saçmalıyorsun lan? Ne 6 dakikası? 2 dakika.
Aha al.
2-3 dakika oldu lan.
<laughs>
Oha. 6 dakika. Ya çok oluyor daha. <coughs>
Birazdan maden keşfine çıkacağız. Bu madende demir hepsini topladım ben.
Ben çıktım bile.
Nereye lan? Dur lan beraber yok. Şş, dayı.
Bağırma lan milletin içinde.
Millet mi var lan? <laughs> Allah'ım. Haybi. Haybi mesçim. La gel hadi gel ya şuraya.
Bağırma.
Bağır.
Ma.
Bağır.
Ma.
Bağır.
Yarrağım yallah. Oho.
Şayala. Aa senin yayında ben de hehe.
Hadi yatalım. Hadi
Değil mi ya? Yayını vereyim mi he? Al dostum.
Verenin amına koyayım.
Al dostum.
Verme lan. Öldüreyim mi seni ha? Öldüreyim mi? Ha? Ha? Ha?
Çık şuradan. Lan!
Ne?
Oha fırını koyduğum yere bak. Fırını koyduğum yere bak.
Oha ya zıplayarak hata yaptım. Zombi lord bakın ne güzel.
Dur ben de yapayım, ben de yapacağım ben de.
Ne güzel skinim var. Aa bak yukarı ben yaptım oley be.
Lan tövbe estağfurullah.
Pezevenklik yapma.
<laughs> Dur bir dakika öyle dur kafanda. <laughs>
Sikerim seni.
Aa ya bak. Ne vuruyorsun lan?
Rahat dur. Rahat dur.
Lan ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Lan.
<laughs> Ben yattım oraya.
Ben yatmıyorum baba, seni de
<laughs> Lan!
Ben yatacağım burada, bana ne?
Çık şuradan çık.
Bana ne, ben yatacağım burada.
Lan çık yatağa koyayım, çık şuradan.
Tamam ben yatacağım burada. Öldüreceğim abi, bir kalbim kaldı bak.
Benim kaç kalbim kaldı sanıyorum.
Bir kalpten bahsediyorum ben sana.
Geç. La Allah.
Allah senin belanı versin.
La yatağa yatacakken sana vurdum lan.
Aa ben burada doğdum lan, ne güzel.
Hey oğlum yattın ya.
Ver lan itemlerimi.
La vereceğiz dur. Allah kendi yayımı vurdu.
Şerefsiz. Ver lan. <laughs>
Ya oğlum ver lan oklarımı. Bütün oklar benim.
Yok lan yemin ederim bende 3 tane ok. Yok, oha lan 20 tane okum var lan. 6 tane ver bana, ben alıyorum 6 tane.
Yo 5 tane.
6.
Ver lan.
Bir dakika şimdi. Senin nelerin vardı lan?
Kazma, kılıç, yay.
Dur ya senin.
Kazma, kılıç, demirden 2 tane.
İkişer tane.
He. Yo birer tane lan.
Kılıcın yok senin.
Kılıcım vardı lan.
Yemin ederim ben de kılıç. Aha bak burada ileride bak. Dur ben şunu şöyle alayım. Dur şöyle.
Ver lan.
Dur neyini vereyim oğlum.
Al oklarımı ver.
Oğlum bir dakika chest'in içine koyuyorum alırsın.
Allah kılıcımı. Allah! Abi onun kastı diye vurdum lan yanlışlıkla. Ciddiyim ha ben. Al şunu.
Aa oyunum kastı.
<laughs> Allah'ım ya deli. Valla ben 14 tane okuma alırım. Ver lan 14 tane okuma.
Kaç tane almışım? 13. Oğlum 13 tane al işte ya, bir şey olmaz. Abi benim gene canım az ya. Senin gibi şerefsizler yüzünden canım azalıyor benim.
Herkesin kendi sorunu. Lan yapma atma.
Yemin ederim ben vurmadım bak. Yeminime ben vurmadım bak. Ben vurmadım.
Ya ben yatıyorum Allah Allah. Lan ben o yukarı benim. Yat hadi.
Video devam ediyor mu? Kaç dakika sürüyor en fazla video?
15. Hadi.
15.
10 dakika olmuş.
Tamam 2 dakikaya bitire o zaman. Bu video böyle olsun. Aa Spider-Man tamam.
Evet.
Spider'a da yok. Ne satıyorsun?
İşte bu da böyle bir psikopat.
Ölmüyor. Aha disconnect yedik.
Sen gir Allah.
Disconnect yedim ben. Ben bir daha gidiyorum.
Gir. Nino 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 nino.
Aha.
Havada uçuyorum lan.
Evet.
Nino nino.
Benim bir şeyim yok oldu lan.
No nino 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 ni. La istediğin yere koyabiliyorsun oğlum her şeyini.
Amin amin. Vallahi ama lan.
Artık öyle.
Aa ne güzel.
Özellik geldi.
Oğlum ben bunu çok sevdim ya.
At lan meşale.
Ay siktir git ya.
Bana ne baba, benim orada meşalelerim vardı, at lan.
13 tane yemin ederim ben sana verdim ya 13 tane.
Hani oğlum bende niye yok?
Ne bileyim oğlum. Sen bana verdin ya 13 tane. Mal.
Ha, şeydeymiş.
Şizofren. Salak çocuk ya. Abi o oyunun çok kötü. Ha güzeldi.
Biri beni dövmesin.
Aa burada bir sürü yay buldum. 7 tane yayım. Ay okum oldu.
Yayım.
Ok lan ok.
Yayım niye diyorsun ha?
Tamam.
Hadi gidelim.
Nereye oğlum? Videoyu bitireceğiz, adam gidelim diyor ya.
İyi daha sonra. Allah babam arıyor ya. Videoda babam.
Videoda baba araması.
Aynen. Baskın. Baskın yedik.
Videonun başlığını baskın yap.
Aynen.
Videodaki baskın. Ha kardeşim ayağıma kafa atıyor.
Aa inek. İnek.
Gel üstüne binek.
Tamam hadi bin. <laughs> Espri.
Tamam dön arkanı.
Ya onu demiyorum lan, ineğin üstüne binecek diyorsun ya. Ya arama babam ya, Allah Allah.
Oha lan. Ben burada yer buldum.
Oğlum sen videoda değilsin, ara şunu ya.
Numarası yok.
Ya Allah Allah numara.
Ana. Abi. Abi saygılar abi. Creeper abi. Sen kimsin lan? Kimsin sen?
Ya kapa kapa Allah Allah. Videodayız ya.
Kimsin sen? Adam olacaksın Creeper.
Videoda beni delirtmeyin arkadaşlar.
Creeper'ı adam ettin lan. Ne güzel.
Oğlum yay nasıl yapılıyordu ya? Yapak bol bol ya. Ben bir istek olmasını istiyorum ben de ya.
Yay ok mu yay mı?
Ya ay oh oh. Üf.
Ok, çakıl taşı ve çubuk. Bir de tüy.
Çakıl taşı. Oo, bir sürü şey mi?
Şey mi?
Kapa videoyu. Hadi bay bay arkadaşlar.
Lan ne bay bay diyorsun oğlum?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sus lan, ben söyleyeceğim.
Yusuf da kanal açacak inşallah. Amin.
Susun bir susun bir sus bir sus bir sus.
Hadi.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sosyal ağlarda bizi takip etmeyi unutmayın. Ve sosyal ağları siktirin.
Kapa ya hadi.